Cemaat bu operasyonun neresinde? Yani işte bugünkü yazımda da dile getirdim. Mavi Marmara'da İsrail karşıtı.
Siz ne oldu? Yazmayacaktınız hani cemaatle ilgili yazı.
Hayır, ben bıraktıydım.
Yaz, yazmayacağım.
Bıraktıydım ama e, benim şahsıma, benim aileme, benim kızıma, benim oğluma, benim karıma yönelik saldırılar olunca artık e, duramaz oldum.
Siz, siz, evet. Siz onun da adresinin aynı mı olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet, aynı adres. Yine aynı adres.
En son haber nokta com.
Yine ifade ediyorum, bu cemaatle alakası yok ama cemaati kullanan bir çetenin organizasyonu var. Ama bunlar bu kadar alçaklar ki, bu kadar alçaklar, bu kadar seviyesizler, bu kadar çukurlar, bu kadar, yani e, kendime hakim olmak istiyorum çünkü son, son derece e, sinirliyim bu konuda. Erkekseniz, erkekseniz, kalleş değilseniz, erkekseniz benimle uğraşırsınız. Yani benim herhangi bir hatamı, kusurumu şey yaparsanız bunu faş edin. Ama benim karımla, kızımla, oğlumla niye uğraşıyorsunuz? Siz erkekseniz çıkın karşıma, benimle uğraşın. Ama bir e, normal bir düğünde çekilmiş veyahut da bir eğlencede çekilmiş fotoğrafı kalkıp siz yatak odası görüntüsü olarak şey yaparsanız bu haysiyetsizliğin, alçaklığın daniskasıdır.
En son haber nokta com.
Başka hiçbir şey demiyorum. İnsaf edin ya. Yine şey yapıyorum. Erkekseniz, yiğitseniz benimle uğraşırsın. Benim yazılar, yazılarımla uğraşırsınız. Veyahut da benim bir hatam, kusurum, skandalım varsa bunu deşifre edersiniz. Ama sen kalkar benim karımla kızım. Sadece benim değil. Başka arkadaşlarım da aynı şekilde e, kendi yaptıklarıyla uğraşın, fikirleriyle uğraşın. Bu, bu, buna bir şey demiyorum. Ama hiç kimsenin, hiç kimsenin karısıyla, kızıyla, çocuğuyla uğraşmayın. Çünkü bu gelir, bu gelir sizi vurur. Bu gelir sizi vurur. Birileri de sizin karılarınızı, kızlarınızı yarın deşifre ederler. Onların fotoğraflarını yayınlarlar. Ve hala bu alçaklık devam ediyor. Bak bur- buradan uyarıyorum. Kamuoyunu da söylüyorum. Bunlar o kadar alçaklar, o kadar şerefsizler ki milletvekillerinin, bakanlarının, bakanların gittikleri, yazın gittikleri otellerde karılarının duş yaparken e, görüntülerini almışlar.
En son haber nokta com.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet. Bunda e, kamuoyu bilsin, insanımız bilsin. Böyle bir alçak, bu kadar şerefsiz, bu kadar adi, bu kadar kepaze bunlar. Yani orada duş yapan otelde kadınların görüntülerini almışlar. Kameralar yerleştirmişler. Bu da şu anda montaj aşamasındalarmış. Bana gelen haberlere göre. Montaj aşamasındalar. Yani onu nasıl kuralım, nasıl şey yaparız, nereye nasıl yerleştirelim falan filan.
Bu alçaklığın sınırı yok. Bu alçaklığın sınırı yok.
En son haber nokta com.
Maalesef alçaklığa sınır tanımıyorlar. Yani kamuoyunun dikkatli olması lazım.
Siz mesela siz mesela kızınızın e, fotoğrafıyla ilgili bir şeyde var, e, yani hukuki bir şey başlattınız mı yoksa Allah'a mı havale ettiniz?
Yok, ya Allah'a havale ettim. Allah ne biliyorsa, Allah ne biliyorsa onu yapsın. Onlar ne yapıyor biliyorsa onu yapsın. Yine söylüyorum, yarın bir gün gelecekler ayağıma kapanacaklar. O tezgahı kim yaptıysa. Gelecekler ayağıma kapanacaklar. Ve Sayın Başbakan'ın, Sayın Başbakan'ın inlerine gireceğiz dediği çete bu çete. Yani bazı e,
Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanları hep mi seviyor?
En son haber nokta com.